Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok güzel bir kurabiye yapacağız. Yine benim çok sevdiklerimden nişastalı çatlak kurabiye yapacağız. Çok kolay, mutfağa yeni giren arkadaşlarım bile çok kolay bir şekilde yapabilirler. Hemen malzemelere geçelim. Malzemelerimizde 1 vanilya, 1 kabartma tozu, yarım çay bardağı sıvı yağ, 150 gram margarin, 3 su bardağı nişasta, 1 su bardağı un, 1 su bardağı pudra şekeri ve 1 tane de yumurta var. Hamur çok kolay kıvama gelen bir kurabiye arkadaşlar. Herkes gönül rahatlığıyla yapabilir. Bir gün önceden bile yapabilir. Ertesi gün daha güzel bir kıvam alıyor gerçekten. Öncesi sonrası yok. Yani belli bir sıraya sahip değil. Sıvı yağ ile margarini karıştırdıktan sonra yumurta, kabartma tozu, vanilya, nişasta, pudra şekeri ve un hepsini güzelce bir kapta buluşturuyorum. Evet, bu kabın içinde de 3 su bardağı nişasta, 1 su bardağı un var arkadaşlar. En sonunda kabartma tozu ve vanilyamı ekledim. Dediğim gibi bir sırası yok. Hepsini aynı anda yoğurabilirsiniz. Daha sonra da elimizle böyle bir 2-3 dakika kadar hemen hamurumuzu toparlıyoruz. Zaten çok kolay şekle gelecek. Çok da çabuk pişiyor. Tadı da gerçekten çok güzel. Tam bir çay kurabiyesi. Hemen bu şekilde yoğuruyorum. Margarinin oda sıcaklığında olması çok önemli arkadaşlar. O zaman daha çabuk şekle geliyor. Dolaptan çıkardıktan bir saat sonra falan margarin oda sıcaklığına geldiği zaman yapmaya başlayabilirsiniz. Görünüş itibariyle, lezzet itibariyle de gerçekten güzel bir kurabiye. Dediğim gibi çayın yanına çok yakışıyor. Kıvamı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bakın artık yoğurduktan sonra 2-3 dakika sonra böyle ele yapışmayan ama yumuşacık, içinde nişasta da olduğu için çok kolay toparlanan bir hamura sahip. Yine bu şekilde gösterdim ki kıvamını güzelce görün diye. Ceviz büyüklüğünde yine yuvarlaklar yapıp yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime diziyorum. Bu şekilde. Hamur zaten o kadar yumuşak ki şekil vermek çok kolay olacak. Hangi şekli verirseniz o şekilde kalıyor. Bu şekilde bütün yuvarlaklarımı fırın tepsime diziyorum. Yarısına geldiğim zaman da fırınımı 170 dereceye getireceğim. Ve 15-20 dakika kadar üzeri beyaz kalacak şekilde pişireceğim. Evet, çıkan tüm kurabiye hamuru bu arkadaşlar. Tepsime güzelce dizdim. Şu anda artık pişmek üzere. 10 dakika sonra kontrol etmeye başladım. Gördüğünüz gibi kurabiyelerim çok güzel çatladı ve çok güzel kıyır kıyır bir kurabiye oldu. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Videomu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hayırlı akşamlar.